Tekrar alacağız.
Merkez 32 25 37 41.
Oluyor tutuyor da. Abla bir şey soracağım.
Vallahi biraz zorlanıyorum vallahi Ayşe ya. Çocuktan zor geliyorum ya. Gece uyumuyor.
7 yıllar önce
Aynen öyle.
Şimdi çalışmak nasip oldu.
Aynen.
32-60 sağlık merkez.
32-60 dinlemede merkez.
32-60 şekli vaka çıkışı tamam.
Anlaşıldı merkez, çıkış yapılıyor, tamam.
Gerçekten çok güzel bir duygu. Küçüklükten bu yana hayalimizdi. 10-12 yaşlarında hatta ambulansta fotoğrafımızı çekmişti babam. Onu görünce yıllar sonra bayağı bir duygulandık biz de. Güzel bir anı bizim için de aynı zamanda. Çalışmak, insanların hayatına dokunmak gerçekten müthiş bir şey. Tabii ki aklımıza gelmezdi. Biz de yıllar sonra albümü karıştırırken görünce gerçekten duygulandık. Bizim için de gerçekten müthiş bir duygu. Beraber çalışıyor olmak güzel bir şey. Kardeşimle beraber hayat kurtarıyoruz.
Vatandaşımıza, insanlarımıza yardımcı oluyoruz. Müthiş bir duygu. Beraber çalışıyoruz, keyif alıyoruz. İnsanların hayatını kurtarıyoruz. Bence çok güzel bir duygu yani.
Küçüklük yaşlarında.
Aynen, yıllar önce biz küçük küçük gezintiler yapardık babamla falan, ailemle, annemle. Babam bize güzel bir anı bırakmış. Biz de <laughs> albümleri karıştırırken denk geldik. Güzel bir duygu oldu. Hem bize güzel bir anı oldu. Güzel bir duygudan ziyade hem de bu mesleği şu anda yerine getirdiğimiz için de ayrıca daha özel bir durum taşıdı bizim için. Bence çok güzel denk gelmiş. Biz de mesleğimizi çok seviyoruz. Hayat kurtarıyoruz. Biz de bu işten keyif alıyoruz. Keyif alıyoruz. Mesleğimizi çok seviyoruz. İnsanların hayatına dokunuyoruz. Bundan son derece de memnunuz. Ablamla birlikte hayat kurtarıyoruz.